Size sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, bir canlı yayın yapayım dedim. Şanlıurfa'da e, yine arayacağımız arkadaşlar vardı. E, görüştük, aradık. Yani bir e, şöyle bir kurgu verdi sevgili dostlar. Onun için sizlerle paylaşayım dedim. Evet, bugün de sağdan gelen duyum olarak Bursa'da enteresan safkanlar geldi demiştik. E, Yeninoğlu safkanımız zaten banko e, verdiler. İkinci altılı ganyanımız yaptı. E, ona ben üzülüyorum e, sevgili dostlar. Yani e, gerçi birinci altılı ganyanımız da aynı şekilde beşte kaldı. Maalesef güzel bir ikramiye verdi. on bir milyar sekiz yüz altmış dokuz T L verdi. Funda Hanım hoş geldiniz. <clears throat> Evet, beşi değerlendirdik. E, hatta bankoda attık. Bereket birinci e, altılı ganyanımızın e, ilk ayağında kafada yattık. beş de geldi. Hem sağdan geldi hem de sizler de söylemiştiniz Funda Hanım. E, videoda da dile getirdim zaten ben bunu. E, Bereket birinci beşli ganyanı bulduk. Birinci beşli ganyan da yedi yüz doksan lira verdi. Bari oradan bir şeyler ikramiye aldık. E, beşi verdik ama e, yediyi tek attık. Tabelada altı üç geçtim ben. iki dört altı dedik dördüncü koşuda. Maalesef orada üç nolu Şah Dragon geldi. Altı gerçekten çok güzel para verecek. İnşallah devam eden arkadaşlar vardır. Herkese bol şanslar diliyorum. Süper. Harikasınız. Helal olsun. Tebrik ederim. Bol şanslar dileyelim. Evet. Mesajlar geliyor da tebrik ederek mesajlar geliyor ama maalesef altılımızı şey yapamadık. Ben şimdi sizlere arkadaşlar Şanlıurfa'da e, dile gelen safkanlar var. yedi plase oynayacak, altılı ganyan oynayacak arkadaşlar için e, yedi plasede şöyle söyleyeyim. Yani beş nolu erken gelen Nisa. Yani çok çok öne çıkıyor. üç nolu safkanımız yedi, on bir, yani bu şekilde olabilir yedi plasede. Değerlendirelim sevgili, sevgili dostlar. Altılı ganyanımızın ilk ayağında üç nolu Anadolu eseri Mehmet Doğan'la banko geldi. Bunu dile getireyim. Banko değerlendireceğim ben. Banko olarak geldi. Zaten Urfa programında ben kafada vermiştim. üç nolu Anadolu eserini abi yanına at yazma dediler bana. Yani bana gelen safkanları söylüyorum sevgili dostlar. İkinci ayakta altılı ganyanımızın ikinci ayağında yani dördüncü koşuda gelen, yani burayı haş yapmadan bulmamız zor diye söylediler. Bana gelen üç safkan var. üç safkanı söyleyeceğim. yedi, sekiz, on bir. yedi, sekiz, on bir Urfa'da ikinci altılı ganyan, yani ilk e, altılı ganyanımızın ikinci ayağında, yani beşli ganyanımız da burada başlıyor. yedi, sekiz, on bir geldi.
Beşinci koşuda abi yani bu tuttuğunuz safkanları yazın. Yani burası da karışık dedi. Yani şöyle bir sıralama iki, beş, dokuz, on bir, on iki öncelik dediler. Yani tekrar edelim iki, beş, dokuz, on bir, on iki öncelik. E, tuttuğunuz safkanlar varsa sizler de e, yazabilirsiniz dedi. on bir nolu Sararan e, Ferit Yardımcı'yla geçilmez olarak düşünüyoruz. Banko atacaklarmış. Biz de bankomuzu zaten. E, sonra yedinci koşu dokuz çok çok öne çıkıyor ama abi dedi. Burada e, biliyorsunuz yani sürprize çok müsait koşular var. Burada on iki nolu Sökmen Bey'i de mutlaka yazın diyor. Mutlaka yani burada e, benim videomu da hatta izliyorlar. Alternatif banko vermişsin abi diye. Arkasına bir, on iki, iki diye sıralamışsın. Süper yapmışsın. Ama e, burada aynı şekilde senin dediğin gibi dokuz, bir, on iki, iki ile yatsınlar abi dedi. Son aya geldiğimiz zaman sekizinci koşuda da e, bir tane bomba isim önerdi. Gerisini size bırakıyorum dedi. O da on bir nolu safkanımıza çok çok dikkatli özdeğere sevgili Büttömöz Bey orijini Menderes Avşar'la on birsiz oyun yapmayın dedi arkadaşlar. Bizim sıralamamız on beş, altı, beşti. on birde, on birde ekleyeceğiz kuponumuza sevgili dostlar. Evet, Şanlıurfa için bunlar geldi. Herkese bol şanslar. Tekrar edelim. İlk ayakta üç nolu safkanımız geçilmez geldi. Banko ikinci ayakta yedi, on bir, sekiz geldi. Ama çok zor tuttuğum üç safkan. E, H da yapabilirsiniz dedi, bütçemiz olsun. Üçüncü koşu iki, beş, dokuz, on bir, on iki. Dördüncü ayak. Pardon arkadaşlar. Evet, dördüncü e, koşuda da on bir banko geldi. Beşinci koşuda on ikiyi kesinlikle ihmal etmeyin. Yani dokuz, bir, on iki, iki. Son ayaklara bir tane at verdi. Bunu değerlendirin. on bir nolu safkanımızı söylediler. Evet, benden bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.